Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. on koşulu gene dolu dolu program var Elazığ'ın. Geçen terste kaldık. Vallahi gene kalabiliriz. Dikkat edelim gene bütçelerimize derim her zaman için. Başlangıçta bunu söyleyeyim. Tablomdan çıkarabildiğim aktar, atları da aktarıp iyi koşmalarını bekleyeceğim kendi adıma. Zor, kurgusu da zor, yarışları da zor biliyorsunuz. Birinci koşu handikap on dört, dişi handikap üç, bir. Burada hala kazanır da. yedi altı rakip göründü. Birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. bir altı yedi. Sonrası herhangi bir at yarış kazanabilir. Biraz karışık bir grup. Ve dişi grubu yani sürpriz çıkartma potansiyeli de var. Gördüyseniz yazın. Sürpriz bir at gördüyseniz ilave edin. Örneğin yani A G P'lerden dört nolu safkan için bir şey diyemiyorum bu atlara. İkinci koşu Maiden'ı altı nolu safkanı Maiden'dan çıkartabilirler. Bu handikapı biraz para dolu bu safkan altı geçmezler. Mantığı o. Yoksa beşe falan çok güvenemedim. Derece yok hatta. Feritlerin kendi atı döndürüyorlar. beş yedi, Ekürüsü sekiz kaliteli kalmış. dört on hatta iki yeni koşan atlardan yazılır arkadaşlar. Bu maiden'larda sıkıntı. Çıkarsa altı çıkar bence. Ondan da emin olamıyoruz tabii ki. Üçüncü koşusu şart üç dört yaşlı Araplar altının kazanması normal sonuç. Eksik koşmaz, kayba gitmezlerse bu grubu geçmiş geçebilir. Dördüncü koşu Maiden'ı tekrar geldi. Burada da beş nolu safkan bir ikincilik almış. Zayıf gruplar. At bulamıyorum. Bir sürprizini yapar buranın yeni koşan orijinli bir safkan. Bir sürprizi bir yazılır artık Feritli beş, dokuz, üç gibi atlara yeni koşan ata dikkat edelim. Bütçeniz oranında at yazınız. Bir şey diyemiyorum. Yani buraların maidenları bende çok çok kötü çıkıyorlar. Beşinci koşu handikap on altı, handikap üç. Bu grup aşağı yukarı bir geçen hafta diyeceğim artık. E, handikap on beşte start almıştı. Kop Kaptar o gün yarışı kazandı. Önerdiğim atlar var. Yarışa kaydolmayan atlar da var gerçi burada ama sekiz ve yedi nolu safkanları göreceksiniz burada. O gün önermiştim Kop Kaptar'ın enteresan bir koşu çıkartıp önde boş kalması ile yarışı kazandığını, bugün de aynı şeyi tekrarlayabileceğini söyleyebilirim. on bir nolu safkan. dört Gece Işığı ağır kilolu atlar içerisinde hani, e, ön plana çıkan safkan ama ikinci olmasalar diyeceğim handikap on altı bu da ayarlı koşudur. O yüzden şarta uygun bakın sekiz dokuz gene kaldılar. Bunlardan iyi koşu gelecektir. İkisi de jokey artılandı.
Artı olarak jokey bindiriliyor ki hedef yapılırsa iyi koşu gelir. Sürprizini de bu iki at sekiz dokuz yapacaktır. dört on bir yazılır. Diğer atlardan A G F takip ediniz arkadaşlar ya da tuttuğunuz at varsa ilave ediniz. Yani bir şey demem diğer atlar için. Dedi bile yarış kazanabilir burada, hatırlatmasını yapayım yani. Çok at önermeyi de sevmiyorum. Olması gerekenleri aktarmaya çalışıyorum sizlere bu koşularda. Altıncı koşu şart üç, üç yaşlı Araplar, iki safkan, iki ve sekiz, sekiz ve iki, sekiz favorim aslında. Artos, Gaisbert, her ne kadar maiden olsa da yani şart beş ikinciliği demek, gerçi buraların şartları da karışık. Maiden atları şart beş koşuyordu, ayrı mesele ama sekiz iki iki sekiz iyi beğendiğim safkan erkek safkanlar oldular. İki atı kurgularınızda bulundurun. Özel bir tekiniz yoksa, favori tekiniz yoksa, üç buranın yarış eksiği olan kaliteli atı durumunda, on gene sürpriz potansiyeli kaliteli kaldı. Ferit, yani bunların şart üçte A G F'ydi, yoktu ortalıkta. Diğer atlar grubu Arap yarışı sonuçta bir şey diyemem ama sekiz iki iki sekiz bunlar öncelikle mutlaka bulunsun. Bana kalırsa biri kazanmalı. Bana kalmıyor her zaman olduğu gibi. Yedinci koşu şart beş Taşkayalar. İkinci olmaz artık bu atı. Enseye basar, sıfır çektirirler ya da birinci olacaktır. Yalnız burada sürpriz bir at var. Eğer normal bitecekse, sekiz kazanacaksa üçün ikilide kalma potansiyeli yüksek. sekiz üç kazanma potansiyeli yüksek. sekiz eksik koşar kayba giderse. sekiz üç üç sekiz. Hani sekiz tek bir şey diyemem. sekiz için normalde kazanmasını beklediğimiz safkan. Bu kadar ikincilikten sonra enseye basarlar yani. O kadar da yapmazlar artık diyeceğim. O yüzden kalan grupta üç önemli. sekiz olmasaydı üç direkt favori idi. O yüzden ikili bitebilir bu grupta. Diğer atlar tabii bu buranın yarışları biliyorsunuz. Bir at beklenmedik bir yarış yapabiliyor. Hani altı, dokuz, beş, on gibi atlar var. Bunlardan da tercih ediniz. Tuttuğunuz atları ekleyebilirsiniz. Hatta diğer atlardan varsa gördüğünüz. sekizinci koşu. Şart beş. Hadaf'a burada dikkat edelim. Hadaf. Dinçlik yarışı yapmış olabilir. İyi değildi ikinciliği. bin iki yüz bu atın mesafesi. Şimdi bin altı yüze çıkıyor. bin iki yüzü bitiremeyen bin altı yüzü nasıl bitirecek? beş onu baya baya bindire bindire geçti. O yüzden yediyi tek atmak bence riskli olur arkadaşlar. Eski Hadaf değil. Gördüğüm bu. Bir nolu safkan. Kaneko'nun torunu burayı kazanır. Mesafe bin altı yüze çıkınca ağır kilolu atı grubun şartın Kaneko'nun torununa şans doğar. Bu kazanır.
Christina da iyi değildi. Şart beşini gördüm. İyi değildi orada da. beş gene iyi koşar bakın. Yani. O yüzden bir beş yedi yazabilirseniz iki, diğer atlara düşmez, sıra gelmez bunlardan düşüncesindeyim. Birin ben açıkçası kazanmasını bekliyorum. Tek olurluğu var. Riski seven arkadaşlar deneyebilir. Bir nolu safkan. Dokuzuncu koşu Maiden iki yaşlı İngiliz. Maiden atları çoğunlukla buraya da bir şey yapamadım. beş A G F. Ya inşallah kazanır diyeceğim. Yani tek atılacak, tek oynanacak. Pek de sever burası. Şanlıurfa, Elazığ, Diyarbakır. Maiden'da tekleri enseye bastırmaya bayılıyorlar. Yani çok A G F yani. Çok A G F. Neyi vardı bu kadar yüzde kırk iki aldı? Sorusunu soruyorum her zaman için. Sürpriz çıkartır çok rahatlıkla. Bir de orijin gördüm. Biraz. iki üç yeni koşuyorlar. Sürpriz potansiyelli kalırlar erkek safkanlar. Bunlara dikkat edelim. Yani dört, dokuz, Maiden atı dokuzda. Birlikte yazmaya çalışalım. Tek atacaksanız da itirazım yok. Yani inşallah çıkartırlar. beş kazanır. Herkes yatacak çünkü. beş çok kişi tek atacak. A G F'yi gören tek atacak. beş ve diğerleri diyeceğim. Bütçenize göre ya da kendi mantığınıza göre dileyen tek atar, dileyen çok at yazar. Önerdiğim atları önceliğe alınız. onuncu ve son koşusu. Şart beş, dört yukarı Araplarda iki safkan bende kazanır da yedi Muslican ve sürprizi bakın yüzde dörtlük bir at kesinlikle değil burada. dört Berkay Fırtınası. Her hafta öneriyorum ben bu atı, hatırlıyorum ama bir yerde koşar, orası burası olur. yedi dört dört yedi kurgularınızda mutlaka bulunsun. Kalan grup arkadaşlar. bir ve iki kısa vade yedi kazanıp şart beşe dönen ağır kilolu atlar. iki de öyle Aprat'ten dolayı elli dokuz. Tekrar, tekrarlayıp kazanabiliyorlar. bir iki. on üç A G F zaten. on dört yaşında bu da. elli altı boş kiloyla start alıyor. İyi yerlerde bitirir bu atlarda. Yani yazılabilir safkanlar. Diğer atlardan varsa sizin gördüğünüz. Ben de ön plana çıkan yedi dört dört yedi. Bombası Berkay Fırtınası dört ama yedi de ciddi anlamda A G F çıkıyor. Favori çıkıyor bende. Bu kadar arkadaşlar. Elazığ. Hani umarım umduğumuzu buluruz bu programda. Geçen çok yanılmıştık, yanıltmıştım sizleri de. At yarışı yani yapacak bir şey yok bir yerden sonra. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.